Yılmaz Güney, Çukurova'daki pamuk işçilerinin yaşamını konu alan Endişe filminin çekimlerine doğduğu şehir Adana'da başlamayı planlıyordu. on üç Eylül bin dokuz yüz yetmiş dörtte çekimlerin ilk gününün akşamında film ekibiyle birlikte Adana'nın Yumurtalık ilçesindeki bir gazinoya gitti. Yanında eşi Fatoş Güney, dönemin Adana Belediye Başkanı Ege Bagatur, sinema dünyasından Ali Özgentürk ve Şerif Gören de vardı. O gece ilçe yargıcı Sefa Mutlu ile aralarında bir tartışma çıktı. Tartışma büyüdü ve yargıç kafasından vurularak hayatını kaybetti. Olayın ardından Güney tutuklandı. Yarım kalan Endişe filminin yönetmenliğini asistanı Şerif Gören devraldı ve film tamamlandı. Güney'in yargılanması yirmi beş Ekim bin dokuz yüz yetmiş dörtte Ankara birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde başladı. Bu süreçte daha önce çektiği Endişe, Arkadaş ve Zavallılar filmleri bin dokuz yüz yetmiş beşteki on ikinci Altın Portakal Film Festivali'nde En İyi Üç Film ödülünü kazandı. Ancak mahkeme Yılmaz Güney'i suçlu buldu ve on üç Temmuz bin dokuz yüz yetmiş altıda on dokuz yıl ağır hapis cezasına çarptırdı. Güney, hapisteyken verdiği bir röportajda "Aslında dokuz yıl ceza almam gerekirken politik nedenlerle on dokuz yıl verildi" dedi. Aralık iki bin yirmi üçte Güney'in ailesi davanın yeniden görülmesi için mahkemeye başvurdu. Dilekçede olayın bir kaza olduğu iddia edilerek yargının yeniden değerlendirilmesi talep edildi. Yargı sürecinin adil olmadığı savunuldu ve Mutlu'nun mezarının açılıp otopsi yapılması istendi. Bu süreçte aralarında Ahmet Ümit, Ali Sürmeli, Barış Atay, Civan Haco, Deniz Türkali, Füsun Demirel, Halil Ergün, Müjde Ar, Nebahat Çehre, Orhan Aydın ve Yasemin Yalçın gibi iki yüzden fazla sanatçının destek verdiği bir imza kampanyası başlatıldı. Ancak Ankara birinci Ağır Ceza Mahkemesi yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi dörtte bu talebi reddetti. Kararda olayın üzerinden elli yıl geçtiği, tüm yargı süreçlerinin tamamlandığı ve mezarın açılmasının davaya yeni bir katkı sağlamayacağı belirtildi. Ayrıca Güney'in bilinçli olarak ateş ettiği ve meşru müdafaa koşullarının oluşmadığı ifade edildi. Böylece Yılmaz Güney davası yıllar sonra bile tartışmalarla anılmaya devam etti.